Anne sen mi geldin? Gir gir.
Aa, annem gelmiş, oturalım hadi. Anne, su iç biraz, dinlen.
Heydan, kendini yorma. Anneniz sizinle bir şey konuşmak için geldi bugün.
Ne oldu anne?
Dışarısı çok sıcak. Her gün otobüse binmek babanla benim için gitgide zorlaşıyor. Yeni bir araba aldınız. Eski arabanızı annenize daha düşük bir fiyata satıp satamayacağınızı öğrenmek istedim. Babanızla dışarı daha rahat çıkabilmek için. Anneniz size 30.000 yuan getirdi. Yeterli olur mu sizin için?
Yeter anne yeter. Ben gidip anahtarları getireyim.
Bekle bakalım. Arabamız satılık değil.
Artık bu arabayı kullanmıyoruz zaten. Anneme satalım.
Heydan, anneniz yalnızca size sormak istemişti. Sorun değil.
Anne, öyle değil. Arabayı istiyorsanız söylemeniz yeter. Biz size veririz zaten. Nasıl öyle anlarsın? Biliyorum, sen ve babam için hayat kolay değil. Kayınvalidemin acı çekmemesi için her şeyi yaparım. Evlendiğimizden beri bizi her konuda düşündün, yardım ettin. Artık hayatımız düzene girdi ve yeni bir araba aldık. O senin kızın ve benim de karım. Biz bir aileyiz. Aile arasında alışveriş olamaz. Bu araba artık sizindir.